Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün dokuz Haziran iki bin yirmi beş saat on dört Pendik'ten size sesleniyorum. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açınız. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok abi, şu anda yok.
Yok. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var. Yoktur.
Yok. Yok mu?
Var. Var. Evet.
Erken seçim istiyorum.
Var.
Var. Var.
Var. En...
Şu an yok abim.
Yok.
Şu an yok tabii, yok.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var efendim.
Hemen bugün.
Hemen bugün.
Şu an yok.
Yok.
Erken seçime ihtiyaç yani şu an için yok.
Ya var bence yani.
Var.
Erken seçime ihtiyaç var çünkü tabii abi.
Hemen Lazım.
Lazım. Hem de cetsi yok bile. Neden olmaz?
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Bomboş bir teneke.
Bence var.
Var.
Ee, İmam Erdoğan abi.
İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu'na.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Hem de çok var.
Acile.
Yüzde yüz.
Tamam.
doksan dokuz da değil, yüzde yüz.
Yüzde yüz doğru.
Tabii. Bir, bir ihtimal de vermiyorum.
En çok...
Özür dilerim.
Yüzde yüz.
O, o durumda da kararsızım aslına bakarsanız.
Var.
Var.
Erken seçime şöyle diyeyim. Erken seçim olursa yazık olur, paralarımız gider.
Kesinlikle var tabii.
Hemen seçim.
Kesinlikle olması lazım. Çünkü bir denenmesi lazım. Bazı, yani bazı şeylerin de denenmesi lazım.
Var, ihtiyaç var. Çok var hem de.
Şu anda ne olacağı belirtisiz. Erken erken de olsa, geç de olsa yani şu an belirtisiz.
Tabii ki var.
En Yarın olur.
İnşallah yarın olur.
Bence yani bu ekonominin çıkışından var.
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 Hem de çok var. Ülkemiz şu anda Suriye'den beter. Ama halkı bunu yansıtmıyor.
Ee, hemen seçim.
İmamoğlu'na.
Erken seçim. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu peki?
Erken seçime ihtiyaç var da karar verecek. Kim karar verecek? O önemli.
Abi şu an acil acil seçim lazım yani.
Yok.
Yok.
Bence var.
Var.
Tabii ki var. İlk baştan seçim olacaktı bu artık.
Erken seçime ihtiyaç var bu ülkenin.
Var.
Eski M H P kökenliyim, C H P'ye veririm.
Eyvallah. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu abi?
Var.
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 Var. İmamoğlu deyince ne geliyor aklına?
İmamoğlu deyince gariban bir adam, attılar onu oraya.
Olmasın.
Olmasın.
Var abi.
Var.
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 Yani enflasyondan bunu aldık artık.
Hemen erken seçim.
Tabii.
Var.
Var. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var.
İhtiyaç yoktur efendim.
Yoktur.
Bu pazar seçim olsa A K P'ye oy vereceğim.
AK Parti. A K P Kime kızıyor AK Parti?
Evet. AK Parti. Yani ortamın haline bakarsak var gibi görünüyor. Doğru söylüyor. İnsanlar şikayet etmesinde haklı. Kesinlikle haklı. Yerden göğe kadar haklı. Şimdi kirasını ödeyemeyen, maaşı az olan bir insana sen kalkıp da İHA'yı S İHA'yı anlatamazsın. İHA S İHA ya Ya orası öyle de abi işte ben rakip olarak görmüyorum.
Anlamadım.
Rakip olarak görmüyorum.
Rakipleri yok.
Rakiple, rakibi olmadığı için zaten. Eğer ki rakibi olsa...
Abi bence bir tek Allah'ın rakibi yok. Her şey rakipli. El baki huvel baki. Baki olan Allah.
Ya amenna. Onda o, o tartışmasız tabii ki de.
Yok abi.
Yok.
Bu da para vereceğim. Var bence.
Var.
Erken seçime bir an önce var.
Hemen seçim.
Çünkü yani demokrasi askıya alınmış durumda. Malum e, C H P'li belediyelere yapılanlar.
Bana göre yok.
Yok.
Hayır.
Var.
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 Var. En çok güvenin siyasetçi kim?
C H P.
Ee, erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı?
Keşke bugün gitsin.
Hemen.
Hemen, hemen.
Pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
AK Parti abi.
AK Parti. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var abi.
Var.
Var efendim.
Hemen erken
Hemen eski seçime gitmek lazım. Yani.
Soralım mı gel. Bir tane oy atsın ama.
C H P.
Adam, adam gibi adam.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Evet. Erken seçime ihtiyaç var mı efendim?
Evet var.
Var.
Erken seçime ihtiyaç yok. Şu an yok.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence var.
Hemen seçim.
Hemen seçim oldu.
Erken seçim şu anda ülkeye bir zarar verir yani.
Zarar verir. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Hem de acile. Hem de ben kendim ben kendim şunu söyleyeyim. A K P kuruluşundan bu yana ben ee, üyeyim, kurucusuyum.
Vazgeçtiniz mi üyelikten? Çıktınız mı?
Çıkmadım ve oy vermeyeceğim. Ha düzelecek, düzelecek, düzelecek ama oy da vermiyorum. Bu bu sefer vermedim. Vermeyeceğim de.
Olmama rağmen oy yok.
Oy yok yani.
Bu pazar sandığa gitsek oyu hangi partiye vereceğiz?
İmamoğlu.
İmamoğlu C H P. Ee, İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Gençlik.
Gençlik.
Adalet.
Erken, Hak, hukuk.
hak, hukuk.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. En çok beğendiğiniz siyasi kişilik kim?
Eskiden Erdoğan'dı, şimdi İmamoğlu.
İmamoğlu.
Çok şart.
En çok beğendiğiniz siyasetçi kim şu an?
O bende kalsın.
Tamam, AK Parti değil.
Kalsın.
Eyvallah.
Sandıkta söyleyeceğiz.
Erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Ya bu konuda çok bir şey bilmediğim için bir şey.
Erken seçime ihtiyaç var. Ekonomi kötü maalesef. Ekonomi.
Var abi. Var. Tabii ki var.
En çok sevdiğiniz siyasi lider kim?
Selahattin Demirtaş. Var abi.
Var.
Erken seçime ihtiyaç var.
Var.